Öyle kal, hiç kıpırdama. Şimdi hallederiz. Solun boş mu senin?
Bilmem, toprak taze değil.
Yokla bakalım. Nasıl? Var mı şey?
Aa, yok galiba.
Ne demek yok galiba? Adam gibi bak şuna! Hı. Sen burada kal. Sen burada kal. Toprağı ayağının dibine yiyeceğim.
Cağara veren mi?
Delirdin mi? Devriyelere çağrı mı çıkartacaksın? Erbaanı senin! Ulan taş! Ulan taş! İyi misin sen?
Eyim. Taslanma. Az daha derinleşirse...
Derinleşecek. Mezar kadar kazacağım. Oldu.
Oldu, evet.
Yoruldun epey.
Pek değil.
Ayakta durmak bir, korku iki. Ananı kovalamıştır.
Biraz.
Ortalık aydınlandı. Davranmazsak baskınlanırız.
Acaba alttan denese miydik ki?
Ben de düşündüm. Ama toprak kavi. Kürek bile zor işledi. Hazır mısın?
Yat yere. Ya Allah, sen el ver şu Tahir çocuğuna. Bekle.
Başardı mı acaba?
Devriyelerden ses soluk yok. Nöbet devrine denk geldi herhalde. Korktu da ondan. Korkmasaydı kolaydı. Bunca yaşımda çok gördüm. Çünkü korkmadı mı kurtulur adam. Çukuru açarken anladıydım.
Bulduk onu.
Götürecek miyiz? Hediye görürse?
Hem üzülür hem sevinir. Hiç değilse kocasının bir mezarı olacak. Mayına düşmüş hangi kaçakçı karısı koca mezarı bilir?
Sağlıcakla kalın abi.
Allah rast getire.
Uyku tutmadı.
Ne düşünüyorsun?
Peki Hediye'ye ne diyeceğiz?
Ne olduysa onu diyeceğiz.
Dayanır mı?
Kaçakçı karısı dayanır. Hepimizin başına çünkü. Bugün onaysa, yarın sana, öbür gün bana. Payına düşeni hediyeye veririz. Kasım Ağa da insafa gelirse birkaç kuruş verir kızcağıza.
Kasım Ağa insafa gelirse.
Sütüne kalmış ama ağadır, ağalığını bilir. Hadi, hadi, hadi toparlan. Gidiyoruz. Geldim işte gene.
Yarın gelecektin hani? Başınıza bir hal mi geldi?
Tahir. Kaybettik. Birden oldu bitti. Korktu. Korkmasaydı.
Hediyeye ne dediniz? Ne yaptı o?
Gittik. Evdeydi. Çamaşır yıkıyordu. Bizi gördüğünde kuyu başındaydı. Gözlerimizin içine baktı dosdoğru. Cevahir'in taşıdığı torbaya baktı, başını çevirdi gitti.
Kara yazgı, genç yaşta adı dula çıktı.
Bütün kaçakçı karılarının yazgısı bu. Sonumuz ya kurşun ya mayın. Allah bize rahat ölüm yazmamış. Öldüm mü geride kalan bir iki kişi üzülür, sonra unutur.
Sana öyle gelir, sen öyle bil.
Babam da kaçakçıydı. O da mayında gitti. Bir gece sabaha karşı adamın yarısını getirdiler, bitmişti. Başına toplaştık. İşaretle dayımı istetti. Bizi çıkarttırdı odadan. Dayımdan kendisini vurmasını istemiş. Böyle yaşamaktansa vur kurtulayım İsmail demiş. İsmail dayım dediğini yaptı. Vurdu babamı.